Müsaadenle bir şiirimi okumak istiyorum.
MetroTol FM, BerlinRadyosu.
Aşkımı sana açamadım. Senin bakışın, duruşun, işven bir başka. Sevgin, aşkın, tavrın bir başka. Düşürdün beni çaresiz bir aşka. Bu çekingenlik üstüme çöktü çökeli. Sana hal ve hatırını soramaz oldum. Bu aşka düşeli aylar oldu. Hala aynı yerde dururum. Zaman olur ellerimi dizlerime vururum. Kendimi içinden çıkmaz halde bulurum. Bu heyecan hızımı kesti keseli. Gelip sana aşkımı açamaz oldum. Telefonu elime alıp hep seni ararım. Tedirgin duygularla çaldırmadan taparım. Senin ile bin bir hayaller kurarım. Bu belirsizlik belimi büktü bükeli. Koşup kapını çalamaz oldum. Bıraktım bu aşkı kendi haline. Lakin inanıyorum tutacağım bir gün eline. Her an kapılıyorum aşk teline. Bu yanık sevda sinemde pişti pişeli. Senin kalbini açıp bakamaz oldum.